Türkiye gibi bir yerden geliyorsunuz, yani yemeği e, ve kültürü zengin bir yerden bir tık e, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. üç üç buçuk pound'a yarım kilo kıyma, dört pound gibi uçuk bir ücrete e, yani rahatlıkla tavuk göğsü, on üzerinden bir yirmi veririm herhalde size açıkçası.
İnsan aklında da şöyle bir şeyle geliyor. Yani evet, pound çok pahalı. Türk lirasıyla çarpınca da çok pahalı. Ne olursa olsun bu insanların anlattığı şeyler bize bu kadara mal olmayacaktır gibi bir düşünceyle gelebiliyorlar. Hakikaten Lidl ve Aldi gibi e, marketleri tercih ettiğinizde Türkiye'nin A yüz bir ve BİM'i gibi düşünebilirsiniz aslında.
Aynen aynen kesinlikle.
Bu tarz bir markete gittiğinizde bir haftalık harcamalarınızın on beş yirmi pound arasında olduğunu görebiliyorsunuz ve dediğiniz gibi yani içerisinde tavuk var, et var, kıyma var <laughs> ve hani şimdi on beş lirayı da otuzla çarpınca yine aynısı olmayabiliyor.
Her şey var. Aynen. E, Türkiye hesapları yani Türk lirasıyla da yine hesap yaptığınızda yine burası ucuz kalıyor. Şöyle söyleyeyim, yani üç buçuk pound yaklaşık ne yapıyor? yüz yüz on T L civarında bir ücret yapıyor. Yarım kilo kıyma. Şu anda Türkiye'de bir kilo kıyma en son ben gelirken üç yüz yetmiş T L civarındaydı benim oturduğum yerde. Yine ucuz yani açıkçası. iki yüz yirmi T L'ye falan geliyor bir kilosu burada. Tabii e, benim gibi e, eti çok seviyorsanız e, sizin için çok güzel bir şey. <laughs> Yani kesinlikle.
Benim bir öğrencim aslında şöyle söylemişti. Buraya geldim, ben para harcayacağım diye düşünüyorum. Türkiye'de harcadıklarımdan daha az harcadığım için para biriktiriyorum dedi.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir biraz şaşırtıcı geliyor aslında şu an.
Sadece e, gördüğüm kadarıyla e, bazı sebze ve meyveler burada üretilmediği için hani Avrupa'dan veya başka ülkelerden buraya e, ithal olduğundan bir tık yüksek olabilir ama kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiyemdir. Buraya geldiğinizde buranın para birimiyle harcayıp ona göre düşünmek çok daha mantıklı bir hareket. Çünkü T L ile çarptığınızda yanlış bir hareket oluyor. Çünkü siz burada e, pound'la yiyip içip pound'la gününüzü geçiriyorsunuz. O yüzden mantıklı değil. Hatta ben bu konuyla alakalı arkadaşlarıma birkaç Reels hikaye göndermiştim. Yani lütfen T L ile çarpmayın. Eğer siz burada e, durumunuz iyiyse ve Türkiye'ye yardımcı olmak istiyorsanız, annenize, babanıza, arkadaşlarınıza herhangi bir ücret göndermek istediğinizde evet bu matematiğe girebilirsiniz. Ama onun haricinde çok mantıklı değil.
Kesinlikle.
Yani.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.